İlçe başkanlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarının başkan ve temsilcileri, değerli muhtarlarım, kıymetli protokol ve sevgili Manisalılar. Manisa'mızın hızla büyüyen ve gelişen yüzünde böyle bir sosyal projeyle vatandaşlarımızın ekonomik ve lezzetli yemeklere erişimini kolaylaştırmak, aynı zamanda Manisa'mızın yerel mutfak kültürünü yaşatmak istiyoruz. Hem yöresel lezzetlerimizi hem de sağlıklı ve ekonomik yemek seçeneklerini bir arada sunmayı amaçladığımız Manisa Kent Lokantası açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sosyal belediyecilik anlayışıyla yine çok değerli katkılar sağlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek'e siz kıymetli Manisalılar adına çok çok teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli belediye başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, çok değerli muhtarlarım, sevgili hemşerilerim, hepiniz kent lokantamız ve halk mandıramızın açılışına hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Seçim döneminde söz vermiştik. Ülkemin birçok yerinde vardı. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünü yaptığı kent lokantasını bugün Manisa'ma kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kent lokantamızda sosyal belediyecilik hizmetinin en önemli simgeleri haline geldi Manisa'mızda ve ülkemizde. Amacımız bu ekonomik krizde vatandaşımızın bir nebze de olsa yanında olabilmek ve günde üç öğün sıcak yemeği belediyemiz aracılığıyla vatandaşlara buluşturmanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynı zamanda Manisa'mda bugün Halk Mandırayı açıyoruz. Kent lokantası ile Halk Mandırayı aynı mekanda buluşturduk. Halk Mandırayla amacımız süt üreticilerini ve hayvancılığı desteklemek ve daha da yaygın hale getirmektir. Bugün ari sütü normalde on iki on üç T L'ye alırken Manisa Büyükşehir Belediyesi on yedi T L gibi çok astronomik bir rakamdan üreticilerimizden alıyor. Ve aldığımız bu sütü içme sütü olarak ve yaklaşık on beş çeşit süt mamulleriyle birlikte halk mandıramız aracılığıyla vatandaşlarımıza buluşturuyoruz. Ve piyasa fiyatının yaklaşık yüzde yirmi beş daha altına. Buradaki amacımız hem üreticiyi güçlendirmek hem de sağlıklı ekonomik süt ürünlerini vatandaşlarımızla buluşturmak olmaktır. Ve şunu söylüyorum, bugün Şehzadeler ilçemizde bir Öncelikle kent lokantası ve halk mandırayı başlattık ama çok kısa bir süre içerisinde de on yedi ilçemizde de hayata geçecek bir uygulamadır. Öncelikle bunu şuradan müjdesini verebilirim. Az önce de konuştuk. Akhisar ve Turgutlu'muz başta olmak üzere diğer on yedi ilçemizde de çok kısa süre içerisinde halk mandıra ve kent lokantası hayata geçecek. Yalnızca bun, Yalnızca bununla da kalmıyoruz. Her sabah güne merhaba çorbası ile birlikte iki bin tane öğrencimizi, ilkokuldan üniversiteye kadar iki bin tane öğrencimize güne merhaba çorbası veriyoruz. Biz şunu biliyoruz. Biz şunu biliyoruz. Ben nasıl kendi evladımın güne aç başlamamasını veya günde bir sıcak yemeği nasıl yemesini istiyorsam, Manisa'mda yaşayan bir buçuk milyon vatandaşımıza da aynı özenle, aynı özenle onlara bir hizmeti buluşturmaya her zaman için devam edeceğim. Ve, ve son olarak şunu söylüyorum. Seçim boyunca hep tekrarladım. Biz halkın parasını halkı için harcayacağız. Ranta değil, halka hizmet edeceğiz. İşte kent lokantası halka hizmetin en önemli göstergesidir. Hepimize Manisa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkanımıza yaptığı konuşmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış kurdelesi kesimimiz olacak. Kıymetli protokolümüzü de buraya davet ediyoruz.
Kıymetli misafirler, açılış törenimiz sona ermiştir. Ancak yemeğe geçmeden önce kent lokantamız ve halk mandıramız hakkında birkaç hatırlatma yapmak istiyorum.